Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine kameraman değil, bir sefer tuvaletlerin işte tuvalet defense'in part 2'sini çekiyorum. Bu arada videolarımı işte bu videonun yorumlarına yazın işte ne oynayacağımızı falan arkadaşlar. Çünkü böyle beğeni abone olmuyor. Abone olanın yoruma istediği oyunu yazsın, onu çekerim arkadaşlar. Yani şaka falan değil, ben bunu aldım bir de. Şu an para biriktirip şunlardan bir şey alacağım arkadaşlar. Mesela bunlardan mesela roket fırlatıcı falan var ama mesela ben Superman tuvalet falan almadım. Direkt lazer koruyucu tuvalet falan alacağım. O yüzden para biriktireceğim. Yine hatta sizlerle birlikte serte falan giremem ya da direkt tek başıma hard'a bir kere hard kazanalım. Neden buralarda kırmızı şeyler var? Neyse arkadaşlar, lütfen bu videonun yorumuna lütfen şey yazın. Ve ne çekeyim sıradaki videoda ne olacağını. Lütfen söyleyin çünkü yani videolar çok beğeni olmuyor. Söyleyin de onu çekeyim ki ama abone olun ilk önce. Yani yorum yazdığınız yorumun gerçekleştirilmesi için, yani yapmam için abone olmanız lazım. Abonesiz olmuyor. Abone olun ki siz de sizin o istediğiniz videosunu çekerim ama sadece videoyu ve beğenin. Yani şu alttaki like atma butonunu lütfen kırın. Bildirimleri açın. Yorumunuzu yazın. Ve kanaldaki şu kırmızı butona basın lütfen. O da abone. Lütfen abone olun. Bu arada arkadaşlar kaç gündür Roblox kapalı. Ben de yine herkesin kullandığı o uygulamayı kullanıyorum. Yani VPN uygulaması. Ben artık Roblox'un açılmasını istiyorum. Sıkılıyorum artık. Açılmıyorsa ben çok fazla yani belki şey olabilir, mesela VPN de kapanabilir, sonra hiç Roblox oynayamayabiliriz artık. Çünkü herkes artık VPN kullanıyor. Yani oyun yapımcılar da parasını kazanamıyor değil mi arkadaşlar? Yani işte o yüzden İşte arkadaşlar sen Roblox açmalarını istiyorum işte.
Bir şey alacağım o yüzden.
Arkadaşlar bunu bir kazanalım. Lütfen bu yorumlarınızı yazdığınız yorumlardaki oyunu oynamamı istiyorsanız abone olacaksınız kanala. Ve bu videoya ya da abone olun yeter kanala ya. Sadece ve videoda abone like atmayı da unutmayın. Neyse arkadaşlar. Bunlar da bayağı güzel şu an alıyoruz, kazanıyoruz. Bunlar da biraz kolay ama sonra bir zorlaşıyor. Ben bir kere arkadaşlar bot kazandım. Sadece bunu alabildim. Bu yani en azından şu tuvalet Tower Defense gibi de şey değil böyle. Böyle en, en zorunu kazanıyorum da 800 var mı? Ay, kaç veriyordu? 200, 400, 600, 600 veriyordu. 600 veriyor. Bu en zoru 1000 veriyor ama çok da istiyor yani. Öbürü az istiyor ama şöyle bir şeysi var onda. Onun da şans yani. Tower Defense şansa bağlı. Yani her şey oradaki şans olmayan şeyler elmas ya da Robux'lu. Yani genelde. Neyse ama bu lütfen yorumlara ne istediğinizi yazın. Bunun için de kanala abone olun lütfen yani videolarım beğeni almıyor. Ama görüntüleme çok oluyor. Oo, bu arada kazanmışsın. Kazandık. Evet arkadaşlar sadece 5 dakikada kazanmışsın. 1985 TL mi olmuş? O bunu alamıyorum ama TV falan. Roket fırlatıcı mutant almaya gerek. Lazer koruyucu tuvaleti alacağım direkt. Kimse de yok ki, herkes kolay ediyor. Neyse bir de bir daha oynayalım bunu. Ve sonra video bitiyor. Birisi daha geldi bu sefer. Neyse. Hadi bakalım bu sefer kazanabilecek mi? Bu sefer şehir ya da köye gidelim. Oh. Neyse arkadaşlar ne kadar pro olduğunu falan bakmadım yani.
Neyse arkadaşlar, şimdi bunu koyalım. Ses de açık değilmiş. Neyse arkadaşlar, az önce ses açık değilmiş. Ben bazen de video çekmediğimde şarkı dinlediğimde YouTube'da açık, o yüzden. Lütfen kanalıma abone olun. 4 abonem olursa 4 abone ile ilgili bir tane video çekeceğim. Yani videolarıma emek vermeye çalışıyorum ama çok da emek veremiyorum. Çünkü daha böyle mesela küçük olduğunda şey yapamıyorum. Yorumlara lütfen yazın bir şeyler. En azından mutlu olayım yani. Yorum yazın da mutlu olayım en azından. Lütfen. Arkadaşlar. İlk videom gerçekçi sokak futbolu tam tamına 30 görüntüleme olmuş. Hatta 31 falan olmuştur. Ama şöyle bir şey var. Şu bir tane futbolum da 10 görüntüleme. Hala videolarım böyle şey daha çok şey alıyor mesela, daha çok görüntüleme alıyor ama böyle daha çok bir tane yorum yazın, çünkü yorum yapanların yorumunu beğeniyorum. Neyse, bunu da kazanan nereye koymuş? Niye oraya koyduk ki? Neyse. Biz burayı bir güzel bir... Al. Adam. Evet. Neyse arkadaşlar. Lütfen abone olup like at ve bildirimleri açın ve yorum yapmayı da unutmayın. Lütfen yorum yapın ya. Neyse, biz de yine bekleyelim. Bunu yine bunlardan koymuş. Taban 2000 canı var. Anda. Oo. Şuraya bak. Evet. Kızın yanına alacağım. Geleceğim hadi. Oyun bitmeden geleceğim. Hayır, 15. de bitiyor.
Geldim. Yeah. İşte bitmiştir. Ve artık paramız bunu geçti. Eğer ben bunu almasaydım şu an tam şunu alabiliyordum. Arkadaşlar, bu video burada bitiyor. Bye bye.